Evet, şimdi Cemal abi gelecek. Beraber CES kartlarımızı almaya gideceğiz. Badge kartlarımızı alacağız. Resmi olarak fuarda gazeteci olarak dolaşabilmemiz için, her yere girip çıkabilmemiz için o kartlar lazım. Cemal abimi de yaklaşık bir yıldır görmüyorum. Çok özledim gerçekten. Hep bahsederim biliyorsunuz, daha önceki vloglarda da söylediğim bir şey. Cemal abi çok özel bir adamdır. Siz de onu çok seveceksiniz. Bu vlogda o da var. Harika bir şey. 10 dakikaya burada olacağını söyledi. Bekliyoruz. Cemal abi şükür kavuşturana.
Merhaba. Gel gel.
Dur çantamı arkaya atayım.
Tamam.
O valizi bırakmamışsın işte.
Bırakmadım.
Nasılsın Cemal abicim?
İyiyim. Sen nasılsın? Çok şıksın.
İyiyim. He?
Çok şıksın.
Yok ya, her zamanki gibiyim. Ben de kolay olur oradan dönersin diye oraya gittim ama burası çok kalabalık çünkü.
Yok. Ne kadar açsın, ne kadar toksun.
Hiç fark etmez, sana uyarım her türlü.
Ne yersin, ne yemezsin.
Vallahi. Pizza mizza yerim yani. Senin de özel tercihin var mı?
Sonra değişik bir yere.
Sen çok şıksın nasıl?
Teşekkür ederim. Şey kıyafetim, iş kıyafetim.
İş kıyafeti, iş modunda.
Şeye gidiyoruz. Bir sürü filmin çekildiği bir kafem, truck, değişik bir yer.
Vay, süper. Evet, şimdi birazcık kapatacağım kamerayı. Biz Cemal abiyle biraz hasret gidelim. Evet, şimdi beşlerimizi aldık. Ama beşlerimizin altında bir şey yazıyor bizim.
Değil mi? Ne kadar
Şuna bakın. Cemal.
5 seneden fazla buraya geldiğimizi gösteriyor.
Evet, ben aslında gelmedim ama gelecekmiş gibi yaptım.
Gelecekmiş gibi yapmıştın sen. <laughs> Beraber git.
Saymışlar.
Sayacaklar seni o zamandan beri. Ben çünkü beceni almıştım seni.
Aynen öyle. Evet, biliyorum, hatırlıyorum.
Yani bilmezler ki geldi mi gelmedi mi.
Gelmiş göründüm.
<laughs> Yıldız kıdemli sayıyorlar bizi.
Sayende 5 yıllık ben de kıdemli oldum. Cemal abi şimdi bugünkü programımız ne? Birinci gün, hatta eksi birinci gün bugün.
Bugün eksi ikinci gün.
Ha doğru, 5'inde başlıyor tabii.
Ayın 5'inde başlıyor. Bugün sadece basın mensuplarına özel seçtikleri şirketleri tanıtacaklar. İşte biz ona gideceğiz.
Öne çıkan, bu yıl öne çıkması
Öne çıkan veya Çok meşhur olmuş, çok başarılı olmuş. Benim burada merak ettiğim bir kulaklık firması var. Kulağın içine enjeksiyonla şeklini alıp kulaklığı yapıyorlar. Bir onu görmek istiyorum.
O sana özel kalıp çıkarıyor.
Sana özel kalıp çıkartıyorlar. Onu merak ediyorum. Mesela o piyasaya çıkar mı çıkmaz mı belli değil ama bizim için yapacaklar.
O güzelmiş.
Görelim onu.
O süper. O zaman bayağı sürprizler var. Hiç beklemediğimiz şeyleri de bulacağız.
Sürprizler var. Hiç beklemediğimiz şeyleri bulacağız.
Bugünün özelliği bu arkadaşlar. Yani böyle 40-50 firmanın seçildiği bir şeyler, tanıtım, basına tanıtım lazım.
Seçilmiş bir tanıtım.
İlk görüş yapacağız.
Basına tanıtım tabii.
Onun için bakalım, biz de bilmiyoruz ne göreceğimizi tam anlamıyla.
Yarın da fuar açılmayacak ama firmalar kendi kiraladıkları mekanlarda ürünlerini bizlere tanıtacaklar.
Evet, mesela yarın LG'nin basın toplantısı var.
Tanıtısı var.
Ona ben katılacağım. Oraya senin de aslında sokmak lazım.
Tabii ben de gelebilirim.
Beraber gireriz.
Beraber bakarız LG'ye de.
Evet, başlıyor. CES heyecanı başlıyor. CES mi CES mi?
Vallahi Amerika'dayız, İngilizce söyleyelim.
<laughs> CES diyelim biz.
<laughs> Altına CES diye de Türkçesini yazarız.
<laughs> Evet. Hadi bakalım arkadaşlar. Bakalım neler göreceğiz.
Görüşmek üzere.
Evet, şimdi Las Vegas'ın en önemli şeylerden, hani filmlerinde gördüğümüz klasiklerinden bir tanesi. Bakın arkada ne yazıyor? Weddings. Burada bu kilise değil mi Cemal abi?
Kilise evlendirme yeri, dairesi.
Dairesi. <laughs>
Buraya gelenler akşam evlenmek istediklerini düşünürlerse hemen buraya geliyorlar.
Ya biz niye evlenmiyoruz deyip buraya koşuyorlar.
İstersen bir bakalım nasıl bir yer.
Bir legal değil mi burada? Ya? Bayağı evleniyorsun gerçekten.
Tabii tabii tabii.
Şimdi içeriye giremiyoruz da.
Yok. Demek ki bu saatte evlilik yok.
Ya akşamüstü evlenilmiyor ya.
Akşam evleniyor.
Gece olunca. Kafa biraz iyi olacak herhalde.
Herhalde. <laughs>
<laughs> Bununla ilgili kilise de var, o meşhur filmlerdeki kilise. Cemal abi oraya da götürecek bizi.
Orayı da izleyeceğiz.
Filmlerde gördüğümüz pek şey. Bir yere gittik ama orada pek çekim ortamı olmadı, onu yapamadık.
Karanlıktı biraz.
Biraz hem karanlıktı hem de ortam müsait değildi. Biraz boş olsaydı kamerayı açacaktım.
Değil. Ve
Amerikan filmlerinde hani polisler kahvelerini içip tatlılarını bir yer, kurabiyeleri
garson kızlarla da konuştukları yer. <laughs>
garson kızlarla da muhabbet ederler ya, işte oraya götürdü Cemal abi beni. Bir sürü filmin çekildiği bir yerde orası.
Orada polislerin hani bilgi aldığı, defterlerine not, istihbarat aldıkları yerler gibi bir yer.
İstihbarat. Vallahi böyle hani hakikaten Hollywood film setinde geziyor gibisin burada.
Ve her köşede bir acayip bir şey çıkıyor karşımıza.
Evet, bu arada bütün dünyanın böyle tarihi, önemli dokusuyla alakalı her şeyin taklidi var. London Eye var burada bir tane, <laughs> Londra'dakinden büyükmüş.
Büyük. Evet.
Cemal abi öyle söyledi. Bir de içi nasıl farklı bir durum vardı içinde de.
İçinde belli o ne deniyor?
Kabin diyelim.
Kabin diyelim. Kabinlerin içinde barlar var. Belli bir para verip girdikten sonra o 60 dakika dönerken istediğiniz kadar içki içebiliyorsunuz.
Ha bak.
Tabii ayık kalırsanız aşağı indiğinizde
Eyvallah, mide bulandırır.
mide bulandırır.
Londra'dakinde öyle bir şey yok. Sadece dönüp etrafı seyrediyorsun.
Yok tabii.
Thames Nehri'ne bakıyorsun onda.
Burada bakacak bir şey yok ki, çöl.
Çöl burası, evet. Ama her şeyi satıyorlar Cemal abi bunlar ya.
Her şey satıyorlar.
Bu arada arkamızda da köpek balığı akvaryumu var.
Var. Oraya da akvaryumun içine köpek balıkları koymuşlar. Onlar dolaşıyor. Onları seyrediyorsun para verip tabii.
Yani ben ona da karşıyım ya, o hayvanların yakalanıp o şekilde sergilenmesine.
Amerika'nın en büyük sirklerinden bir tanesi Barnum and Wrigley bu sosyal şeye dayanamayıp artık bu seneden itibaren fillerini gösterilere koymayıp emekli edeceğini açıkladı.
Ha. İyi.
Yani yavaş yavaş bunlara da geliyor.
Bitiyor.
Hayvanları eziyet edip eğitmek kalkıyor.
Aynen o yunusları falan öyle yüzdürüyorlar. Yazık ya.
Yazık.
Ben çok üzülüyorum öyle şeylere. Evet, tur devam ediyor. Bu vlog benim herhalde şimdiye kadar en keyif aldığım vlog çünkü Cemal abiyle bir türlü bir araya gelemiyorduk.
Ben de çok keyif alıyorum Timur sayende.
Gerçekten çok özlemiştim.
Bir araya gelsek de vlog çekmiyorduk.
Yani ama o çok kısıtlı zamanımız oluyordu.
Konuşacak çok şeyimiz oluyordu.
Aynen öyle. Birbirimize zaman ayırıyorduk o aralarda.
<laughs> Evet, evet.
Şimdi tam istediğim gibi her şey. Vallahi çok keyifli.
Ben de çok keyifliyim. Şimdi bir mola verme zamanı daha geldi.
Evet, kısa ara vereceğiz. Çünkü akşamki etkinlik için biraz beklememiz gerekiyor. Bekleme anlarımızı çekmemize gerek yok. Bugünün amacı ne Cemal abi? Burada ne oluyor?
Şimdi burada önceki şeyde bahsettiğimiz gibi en önemli firmalar bize ürünlerini gösterecekler. Görüyorsun bir sürü dünyanın her tarafından medya mensupları, basın mensupları gelmiş. Gürültü patırdı içinde bakalım sesimizi duyurabilecek miyiz?
Evet, ses biraz rahatsız edebilir ama burada şartlar böyle. Şimdi bu seçilmiş firmalar var değil mi?
Seçilmiş firmalar, özel ürünler var.
Yani
Burada görüyorsun kaç sıra engin üstünde bir sürü şeyler var.
dev gibi bir hol.
Bakalım neler göreceğiz.
Hadi bakalım bir dolaşalım şimdi. Bu sadece basına özel bu arada. Ha? Şur bak, mikrofonlar var.
As well as a very nice, very premium headphone amplifier. So
We also
But after that, there's
Just
And it's a touchless multimedia platform because you don't want fingerprints all over the mirror. So you've got the timer, you've got that. But you can use the message.
Music
That is so cool.
You like it? Great. So you can listen to news radio if you want to.
Can you like go to a video again?
Yeah.
Can you do like a video?
The elders are isolated, and it's a huge problem worldwide because if you're isolated, you become dependent very quickly. So what we want to do is a social project. We want to.
Colored. It's pink at 3 gallons. It's going to turn green. At 4, it's going to turn blue, and it's doing so, yeah, like this. And at this moment, it says you should leave if you want to save the world.
The shower on average, it's 20 gallons, 20. With this, it's not the minutes, it's really measuring how much water is flowing in the shower. How much.
The shower hose in a swimming pool.
Thank you very much.
The idea is to offer the concept to someone you love, and then from the mobile app you can set the And when the horn is
And we protect from the
Two, thank you.
Thank you.
absorption of energy.
Thanks very much.
But just take your
Great, great.
You guys have any info packets or questions?
Yeah.
Thanks very much.
Thank you.
Good luck with the show.
Do you have a business card or?
Hey, is that set up here real quick? Can you just tell me how the idea came for the company?
Here we are. We are is a daughter riding horse.
To spend time with their kids on the weekend. So it's a good mix of people, but a lot of them seem to be craft beer enthusiasts that really want to try new beers all the time, but don't necessarily want to have the expensive really Equipment
Yeah, Imperial Stout right here.
I think I got it. Yep.
Imperial. I said it's an Imperial Stout, I think.
Thank you.
But from who? I think it's Tallgrass.
Cheers.
Okay.
Yeah, we have tall grass.
So it's Buffalo Sweat and Mosaic IPA.
Yeah, Lucky Envelope's back.
Yeah, so this is Lucky Envelope Mosaic IPA. So we're in Seattle. Yep. That's a local brewery.
Hi.
You want me to shoot you with the eye?
No.
Nice to meet you.
It seems like the kind of thing my readers would be interested in.
Just try this.
So we've already
Where's it go?
Put that down on there.
Where's it go?
A piece about hair loss where we tried out that one.
No.
What do you have here that's new?
This is the new product that was just launched this year.
It's a lot smaller.
That was launched last year, and it was very large, and a lot of people said, wow, I'd really like it if I could throw it in my purse.
Right.
So this device here is 41 lasers. It's the same technology of the laser.
Okay.
It's just half as many lasers.
Okay.
So what that means is that the treatment time is double.
Okay.
So the treatment time is 90 seconds on the original one.
All right. But the treatment time is pretty short for that.
This is 3 minutes. So it's not bad, right?
It's not so bad. <laughs> And is this out now?
All right, this is out now. This retails for $4.99.
Okay.
All right, and what you're going to do when you use this, you're going to take the laser, you're going to rake it through your hair. You're going to leave it there. It'll take 30 seconds, it'll vibrate. When it vibrates, you're going to move it to the next spot. 30 seconds, it's going to vibrate again. And you, so on and so forth for a total of 3 minutes, once every other day.
Evet, LG'nin basın toplantısı için salona doğru gidiyoruz. Belki basın mensupları sağlı sollu ilerliyorlar. Evet, ikinci gün başladı. Daha CES'in fuarın başladığı bir gün değil, bir gün öncesindeyiz. Dün -2 idi. Bugün -1. Yarın da fuar başlayacak. Yüzüm gözüm şişmiş ya. Ne uyudum. 48 saatten sonra ilk kez uyudum dün. Cemal abiyle de basın toplantısından sonra buluşacağım. Bugün de o dinleniyor. Bu Amerikalıların en büyük özellikleri, demin gösterdiğim detayı gördünüz. Her yerde sıraya giriyorlar. Müthiş. İşleri güçleri böyle bantlarla yol yapılsın, içine doluşsunlar. Ne yaparsalar yapsınlar ama o sıraya giriyorlar. Hiç bu şartları zorlayayım, buraya girmek zorunda mıyım demek diye bir şey yok. Evet, şimdi ilerliyoruz. Çok uzaktaymış yalnız ya. Ne yürüdük be kardeşim sabah sabah. Evet, demin bahsettiğim sıra işte böyle. Huhu.
No, questo è il portafoglio normale, poi.
No, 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 porta documenti ce l'ho io, il portafoglio normale.
Vabbè,
No,
Getting things started this morning is the President and Chief Technology Officer of lg Electronics, Dr. Scott Ahn.
Good morning and welcome to CES 2017.
Well, good morning, Airport Guide Robot. Could you introduce yourself, please?
Hello everyone. I am Airport Guide Robot. I'm glad to meet you all. Come to Incheon International Airport this year, and I will be there to assist you. Hope to see you at the LG showroom here at CES. Thank you.